Özellikle dikkat çeken bir şey var bu sızdırılan görsellerde. Arka kamera tasarımı. Yani bayağı farklı duruyor, değil mi?
Kesinlikle. O kamera modülü epey konuşuluyor. Hatta yani çıkıntısı falan bayağı belirginleşmiş gibi görünüyor bazı çizimlerde.
Sosyal medyada gördüğüm yorumlar da o yönde. Hani kocaman bir kamera adası, telefonun arkasında tuhaf bir çıkıntı gibi şeyler söyleniyor. Estetik bulunmamış pek.
Tabii Apple kullanıcıları için tasarım hep çok önemli olmuştur. Özellikle kamera yerleşimi, hani simetri, incelik falan. Bu sızıntılar biraz o alışıldık Apple çizgisinin dışına çıkıyor gibi yorumlandı sanırım. Hemen bir tepki doğurdu.
Evet, tepkiler sadece beğenmedim değil, daha çok şey gibi, karşılaştırmalı eleştiriler. Mesela okuduğum bir yorumda şey diyordu, bazı Android telefonlara benzemiş.
Hı, onu ben de gördüm. Ya da daha net olanlar var. iPhone 16 çok daha iyiydi, niye değiştiriyorlar ki gibi. Bu bayağı ciddi bir eleştiri aslında.
Değil mi? Yani sanki mevcut tasarımdan bir geri adım olarak görülüyor bazıları tarafından. Yani hem tasarımda radikal bir değişiklik iddiası var hem de model gamında bir yenilik olabilir.